Hepinize merhabalar arkadaşlar. TYT hazırlık kampının kalıtım konusunun son dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde eşeye bağlı kalıtımdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Eşeye bağlı kalıtımda dikkat edilmesi gereken hususlar neler, ne yapılacak, ne edilecek ve sorularını da çözeceğiz ve konumuzu tamamlayacağız gençler. Şimdi cinsiyete bağlı kalıtımlarda biz gonozom ifadesini kullanıyoruz. Yani gonozomlarda kalıtılır ya da otozomlarda kalıtılır dediklerinde gonozom diyorsak XY erkek, XX'de de dişi olduğunu biliyoruz. Şimdi bir erkek bireye baktığımızda 44 artı XY, dişi bireye baktığımızda ise 44 artı XX görürüz. Dolayısıyla kromozomlarda sadece X taşıyabiliyor. Ama sperme baktığımızda ise X de olabilir, Y de olabilir. Dolayısıyla doğacak çocuktaki ana faktör spermin taşıdığı gonozom oluyor. Gonozom çeşidi oluyor. Eşeye bağlı kalıtımda insandaki eşey kromozomları dişi bireyde XX, erkek bireyde XY olarak gösterilir. Şekil ve büyüklükleri birbirinden farklıdır. X ve Y kromozomlarının homolog segmentinde taşınan hastalıklar için kadın ve erkekle ilgili gen bulunmak zorunda. Yani buradaki tam renk körlüğü hem X'te hem de Y'de görüldüğü için büyük A büyük A, işte büyük A küçük a, büyük A büyük A şeklinde yazmaya devam edebiliyoruz. Ama buradaki hastalıklar için baktığımızda şöyle bir şey diyeceğiz. Erkeklerde görülme olasılığı dişilere göre fazladır. Çünkü erkeklerde biliyorsunuz ki bir tane X var arkadaşlar. Dolayısıyla erkek bir bireyde sağlıklı olma ihtimali %50, hasta olma ihtimali %50. Ama dişiye baktığınızda arkadaşlar hasta olma ihtimali 1 bölü 3, yani %33 civarlarında bir olasılık karşımıza çıkıyor. Şimdi kırmızı renk yeşil körlüğü de buradan geliyor arkadaşlar. X üzerinde çekinik taşınan bir aleldir. Dişilerde hastalık olabilmesi için bunların homozigot durumda olması gerekiyor. Yani her türlü harflerin birbirinin aynısı olması gerekiyor. Kırmızı yeşil renk körlüğünde. Aşağıda da testte görebiliyorsunuz. Verilen sayıları görebiliyorsanız normal gözün 42 görmesi gerekiyor. 8 görmesi, 5 ve 7 görmesi gerekiyor. Burada eğer sadece tek bir sayıyı görebiliyorsanız demek ki sizler de renk körü olabilirsiniz.
Şimdi burada önemli olan nokta şudur arkadaşlar. Bir ailede kız çocukları renk körü ise, yani X küçük r, X küçük r genotipinde bir dişi varsa bunun X'inin birini kimden alacak? Babadan alacak. Birini kimden alacak? Anneden alacak. Şimdi X küçük R'yi verdim. Babada da X küçük R oldum. Ama babada başka bir X olmadığı için babası ne olacak? Kesin hasta olmak zorunda. Ama annesiyle ilgili kesini konuşamıyoruz. Ama bunun doğacak olan erkek çocuklarına baktığımızda yine ne olacak abi? Kesin hasta olması lazım. Yani buradaki abi kız çocuklarına baktığımızda ise babasına bağlı. Eğer babasında bu çekinik gen varsa bu ve eşi. Eğer eşinde bu hastalık geni varsa çocuklarında görülebilir, görülmeyebilir. Ama hasta bir bireyin, hasta bir dişi bireyin doğacak tüm çocuklarında da X üzerindeki bu taşınık hastalık görülür. Unutmayalım. Çünkü orada da bir tane X var arkadaşlar. Bu soruyla bunları bir yapalım. X'e bağlı çekinik özellik verilmiş. X küçük R, Y, X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y. Hemen zaten bu durumlarda dişiye bakacağız arkadaşlar. Babasından aldı. Babası hasta. Buraya geldim. Bir tane X küçük R var. Ama tarayılı olmadığı için X büyük R, X küçük R. 2 numaraya bakıyorum. Babasından mecbur bir tane X küçük R alacak. X büyük R, X küçük R olduğunu görebiliyorum. 3 numaraya bakıyorum. 3 numaranın da çocuğunda ne var? Bir tane X küçük R var. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Bunun da bir heterozigot olduğunu görebiliyorsunuz. 5 numaraya baktım. Babasından bir tane X küçük R alacak. Ama kendisi taralı olmadığı için X büyük R, X küçük R olarak karşımıza çıkıyor. Sonra buraya geliyorum, bakıyorum. Bunun ben X büyük R, X büyük R olsa da bu genotipi verdiğini görebilirim. X büyük R, X küçük R olsa da bu genotipi görebildiğini söyleyebiliyorum. 4 numaralı bireyin heterozigot olduğunu söyleyemem ama 1, 2, 3 ve 5 numaralı bireylerin heterozigot olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı yeşil renk körü bir baba. Kırmızı yeşil renk körü bir baba. Yani X küçük R, Y. Renk körü olmayan bir annenin ilk çocukları renk körüymüş. Yani doğan çocuklarına da baktık. Bir renk körlüğü varmış. X küçük R, Y. Erkek çocuğu babadan X alamaz. Demek ki annesinde de bir ne olacak? Çekinik gen olacak. O zaman annenin genotipi de X büyük R, X küçük R olarak karşımıza çıkıyor. Diyor ki kız çocukları renk körü olamaz. Çaprazlayın arkadaşlar. X büyük R, X küçük R, X küçük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, Y. Gayet de olabiliyor. Sağlıklı erkek çocukların doğum ihtimali yoktur diyor. Sağlıklı erkek çocuğu gayet de çıkabiliyor. Ama anne bu karakter bakımından heterozigot olmak zorunda. Neden? Erkek çocuklarında bu geni taşıyor.
Taşımasaydı heterozigottur ya da başka bir şeydir diye yorum yapabilecektik. Hemofilinde ise X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir gendir ve eksikliğinde kanın pıhtılaşmasını sağlayan, kan kaybını engelleyen proteinin üretilmesinden sorumlu gen eksik oluyor. Aynı olay burada da geçerli. Burada da çekinik üzerinden taşınıyor. Eğer hemofili hastası bir dişi birey varsa doğacak olan tüm erkek çocukları da hemofili olur. Bu bireyin babasının da kesinlikle hemofili hastası olması gerektiğini biliyoruz. Kas distrofisi kasların gittikçe zayıflamasını, uyumlu çalışmadığını gösterir. Bu hastalığa yakalanan insanlar nadiren 20 yaşlarına kadar yaşayabiliyorlar ve bu da X kromozomu üzerinde taşındığını biliyoruz. Ama biz daha çok hemofili üzerinden ve renk körlüğü üzerinden gideceğiz. Hemofili bakımından taşıyıcı olan bir kadın, taşıyıcı yani X büyük R, X küçük R, sağlıklı bir erkek evliliğinde, sağlıklı bir erkekte de X büyük R, Y var. X büyük R, X büyük R, X büyük R, Y, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. Hangileri olabilir diyor. Hemofili kız, hemofili olamaz. Hemofili olabilmesi için babasının da hastası olması gerekiyor. Taşıyıcı kız, gayet şurada görebildim. Hemofili erkek, gayet burada da görebildim. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? 2 ve 3 oldu. Renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik bir allel tarafından kalıtılıyor. X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y, X küçük R, Y. Şimdi bu tip soruları yaparken bilmeniz gereken en önemli olay şudur arkadaşlar. Olasılıkların tamamını yazmak zorundasınız. Şimdi buraya baktığımda babanın zaten her türlü X büyük R, Y olduğunu biliyorum. Anne de oğlundan kaynaklı olarak bu geni alacağı için ne olacak arkadaşlar? Bir tane çekinik geni olacak. Dolayısıyla buradaki çocuğa X büyük R, X büyük R ya da X büyük R, X küçük R gelebilir. Siz abi olasılıkların hepsini almak zorundasınız. Çünkü bak buradakinin fenotipini biliyorsunuz ama genotipini kesin bilmiyorsunuz. O yüzden tüm olasılıkları bu tarafa yazmak zorundasınız. Hemencik X büyük R, X büyük R ile X küçük R, Y'yi çaprazlarsınız. Size taşıyıcı dişiler ve sağlıklı erkekler olarak karşınıza geliyor. Bir de taşıyıcı ve hasta bireyi çaprazlarsınız. X büyük R, X küçük R, X küçük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, Y. Şimdi 4 olasılık buradan geldi. 4 olasılık da buradan geldi. 8 tane olasılığım var benim arkadaşlar. Bunu buldum. Soru işaretiyle gösterilen bireyin cinsiyeti bilinmediğine göre hasta 1, hasta 2. 2 bölü 8'den cevabımız 1 bölü 4 olacaktır arkadaşlar.
Meyve sineklerinde eşey kromozomları dişilerde XX, erkeklerde ise XY'dir. Göz renginden sorumlu gen X kromozomu üzerinde yer alıyormuş ve kırmızı renk körü ise bu taraflarda baskınmış. Şimdi beyaz gözlü erkeğe baktığımda bunun X küçük R Y olduğunu görebiliyorum. Ve bunların çaprazlanması sonucunda dişilerden birinde de X küçük R X küçük R gördüğüm için buradaki dişi sineğinde taşıyıcılık özelliği göstermesi gerekiyormuş. Buna göre F1 dölündeki beyaz gözlü erkek, F1 dölündeki beyaz gözlü erkek bireyin oranı yaklaşık olarak dişiyle eşitmiş. Evet abi eşit. Bir tane bundan var, bir tane bundan var. 1 bölü 2, 1 bölü 2 oluyor. Eşit oranlı olmuş oluyor. F2 dölünde beyaz gözlü bireylerin ortaya çıkması beklenmez. Hemen bakalım. Bunları çaprazladığımızda erkek bireylerden birinde X büyük R Y, diğerinde de arkadaşlar ne olacak? Kırmızı gözlük varsa taşıyıcılık var. Bunları çaprazlarsanız F2 neslinde X büyük R, X büyük R karşıma çıkıyor. X büyük R, Y karşıma çıkıyor. X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. F2'nin beyaz gözlü bireylerinin ortaya çıkması beklenmez diyor. Abi ben çıkardım. Bana cinsiyet belirtmemiş. Erkek çıkabiliyormuş beyaz gözlü. F2 dölünde göz rengi fenotipinin cinsiyetler arasındaki dağılım oranları bakıldığından da farklılık göstermesi beklenir. Evet, çünkü dişilerde gördüğünüz gibi ne var abi? Taşıyıcı var, baskın var, kırmızı gözlü. Ama erkeklerde bir tane beyaz gözlü, bir tane de kırmızı göz oldukları için dağılım oranları da birbirinden farklı. İlk TYT zamanları çıkmıştı bu soru. Popülasyonda görülme sıklığı olan kalıtsal bir hastalığın kalıtım çeşidini belirlemek isteyen bir araştırmacı. Arkadaşlar hepsini maalesef tek tek yazacağız. Hastalıkları da erkek bireylerin ortaya çıkması Y'ye bağlı çekiniktir diyor. Şimdi bakıyorum. Burada bir tane XY var. Burada bir tane XY var. Bu Y'yi kimden aldı? Babadan aldı. Bu Y'yi kimden aldı? Babadan aldı. Buradan hastalığı gözüküyor. Ama buradaki bireyde XY'ye baktığımızda Y'yi babasının alması gerekiyor. Ama herhangi bir şekilde fenotipi göstermiyor. O zaman bu Y'ye bağlı değil. Çünkü tüm erkekler göstermeli abi bu özelliği. Ailedeki tüm erkekler. Bu hastalık otozomal baskın allelle taşınmalıdır. Kesinlik diyor abi. Şimdi otozomal baskın derse taralı bireylerin küçük a küçük a. Buraya baktığımızda ise bunların büyük A küçük a olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Bunu da çaprazladım. Büyük A küçük a. Otozomal baskın varmış ama acaba otozomal çekinikte olabilir mi? Otozomal çekiniğe bakalım arkadaşlar bir de. O zaman ne yapmam lazım çekinikte? Küçük a küçük a vereceğim.
Bunlarda. Eğer bunlarda büyük A küçük A varsa bu çocuklar taralı olmadan büyük A küçük A olarak karşımıza gelebilir. Burada bir küçük A küçük A var. Bu da büyük A küçük A olursa bu özelliği gösterebiliyor. Aynı şekilde bir küçük A küçük A'yı da buraya aldım. Büyük A küçük A verdiğimde taşıyıcı olmayan büyük A küçük A'ları da görebiliyorum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu da kesin olmadı. Yani çekinik de taşınabiliyormuş. Ve bu özellik soy ağacında hasta dişi birey bulunmamasına karşın X'e bağlı çekinik hallerle de karşımıza çıkabilir diyor. Şimdi X'e bağlı çekinikmiş. Hemen arkadaşlar bakıyoruz. X küçük R Y. Şimdi buraya baktığımda X büyük R Y'nin olması lazımmış. Anne şöyle olabilir mi arkadaşlar? X büyük R, X büyük R olursa burada bir X büyük R, X küçük R. Burada da X büyük R Y'yi getirebilir. Ya da bu vatandaş X büyük R, X büyük R de olabilir. Bu özelliği gösterebilir. Aynı olaya burada da bakabilirsiniz. X büyük R, X küçük R taşıyıcı bir şekilde dişi varsa sağlıklı erkek de çıkabilir, hasta erkek de çıkabilir. Dolayısıyla bu allel X üzerinde taşınmasına rağmen bir dişi de gözükmeyebilir. O yüzden bu da 10 numara 5 yıldız bir soru çeşidi arkadaşlar. Y kromozomu üzerinde taşınan bir hastalığa baktığımızda bunlar arkadaşlar yalnızca erkekte var. İki tane allel bir arada bulunmuyor. O yüzden erkek bireylerde çekinik de olsa, baskın da olsa bu özellik %100 bir şekilde gözüküyor. Y kromozomu ile taşınan bir hastalığı gösteren babanın tüm erkek çocukları da aynı hastalığı göstermek zorunda. Bunların da sorularından bakalım. X'e bağlı çekinikte ilk etapta ben şunları ararım. X küçük R, X küçük R'yi. X küçük R, X küçük R'yi aldım. Birini anneden, birini babadan alacağım ama nerede babası? Babası hasta değil. Otozomal baskında da taralı olmayanlar küçük a küçük a. Çünkü baskın allel taşımaması gerekiyor. Ama burada büyük A var. Bu nasıl olacak? Olmuyor. O zaman bu otozomal çekinik taşınıyor diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi kromozomlarda ayrılmama, mutasyon olmadığı belirtilmesine rağmen bu bireylerden hangisinin fenotipi yanlıştır diyor. Bu renk körü bireyler varmış. Renk körü nasıl taşınır? X üstünde taşınır. X küçük R, Y. X küçük R, X küçük R. Birini buradan alacak. X küçük R, Y. Bir numaralının hasta olması lazım. X büyük R, X küçük R olursa bunlar özelliği gösterebilir. Aynı şekilde X büyük R, X küçük R olursa hastalığı gösterebilir. Ama biz ne dedik? Hasta olan bir kız çocuğunun babasının da kesin ve kesin hasta olması gerekiyor. O yüzden birin fenotipi yanlış yazılmıştır diyeceğiz.
Kırmızı yeşil renk körlüğü bakımından taşıyıcı bir anne. Taşıyıcı X büyük R, X küçük R. Kırmızı yeşil renk körü babasının X küçük R, Y. Çaprazladığınızda X büyük R, X küçük R, X küçük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, Y. Hasta dişi görülebilir, hasta erkek görülebilir, sağlıklı erkek görülebilir, taşıyıcı dişi görülebilir ama baskın fenotipli bir kız çocuğu oluşamaz. Neden? Babadan X büyük R alamayacak çünkü. Çünkü baba hastaydı bu soruda. Dördüncü soruda ise erkeğin X ve Y gonozomlarının bazı kısımlarını verilmişler. Bunların homoloğu yoktur diyor. Abi homolog yoktur derse çifti yok, eşi yok bunların. Abi T'ye bakıyorum eşi var, A'ya bakıyorum eşi var, M'ye bakıyorum eşi var. L'nin yok, K'nın yok, R'nin yok, B'nin yok abi burada gördüğünüz üzere. Dolayısıyla abi cevabımız da ne olacak? K, L, B, R. Y kromozomunda taşınıyorsa yalnız babadan oğula götürülür. Haploid yapıda olup yani N yapıda olup bir tane allel taşıyıp sadece erkeklerde görülür. Dişilerde taşıyıcılık olamaz. Çünkü dişide Y yok. Hemofili hastası olan bir baba X küçük R Y hemofili bakımından taşıyıcı bir anne ile hemen bunları çaprazlıyoruz. X büyük R, X küçük R, X küçük R, X küçük R, X büyük R, Y, X küçük R, Y. Doğacak kız çocuklarının hastalıklı olma ihtimali. Kız çocukları bunlar 1 bölü 2 oranla hasta olma olasılığı vardır diyoruz. X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölümünde çekinik taşınan bir karakter verilmiş. X'in Y ile homolog olmayan bölümünde çekinik X küçük r, X küçük r, X küçük r'yi yerleştirdim. 5 numaranın hemen annesine bakmamız gerekiyor. Annesinin de bu gen bakımından taşıyıcı olması gerekiyor. Baba her türlü X büyük R, Y, baba her türlü X büyük R, Y. 5 ve 6, 6 ve 7'ye baktığımızda ise bunlar X büyük R, X büyük R ya da X büyük R, X küçük R olabilir. 1 ve 5 numaralı bireylerin fenotipleri. Bakıyorum abi bir hasta 5 de bu özelliği gösteriyor. Fenotipleri aynı. 5 numaralı birey. 5 numaralı birey 3 numaralı bireyden almıştır geni. X'i sadece anneden alabilir. 3 numaralı birey de bir dişi. 1 numaralı bireyin erkek çocuklarının yarısı bu özelliği gösterirken yarısı bu özelliği göstermez diyor. Yanlış, tümü göstermek zorunda. Çünkü X'i anneden alıyordu erkek çocuklar. O yüzden hasta bir anne varsa tüm çocukları da hasta olacak erkek çocukları. 2 ve 4 numaralı bireye bakıyorum. Genotipleri birbirinin aynısı. X büyük R, Y, X büyük R, Y. 6 ve 7 bireyleri bu özellik bakımından genotipleri aynı olabilir. X büyük R, X büyük R, ikisi de X büyük R, X büyük R ya da ikisi de böyle taşıyıcı olabilirler. Dedik ve diğer sorumuza geçtik.
X kromozomu üzerinde çekinik gen etkisiyle ortaya çıkan bir hastalığın kalıtımı verilmiş. Hemen yerleştirdim arkadaşlar. X küçük R, X küçük R. 2'de bir tane X küçük R olacak. O özelliği göstermediği için de ne olacak arkadaşlar? Taşıyıcı olacak. Aynı durum bir için de geçerli. Erkek çocuklar zaten genotiplerini direkt belli ediyor. Bir numaralı bireyin renk körü kız çocuğu olamaz diyor. Abi bir allel bunda var. Bir allel babada bunda var. Bunların X küçük R, X küçük R gelme olasılığı vardır. 2 numaralı birey bu özellik bakımından taşıyıcıdır. X büyük R, X küçük R. 3 numaralı bireyin doğacabilecek kız kardeşleriyle. Şimdi bunu çaprazlayacaksınız, bunu çaprazlayacaksınız. Çaprazladığınızda X büyük R, X büyük R, X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y, X büyük R, Y. Kız kardeşiyle aynı genotipte olma olasılığını istiyor. Abi aynı genotipte olabilmesi için %25 değil %50 olasılıkla aynı fenotipte olma ihtimali vardır dedik ve cevap Bursa oldu. Aşağıdaki soy ağacında renk körü bireyler verilmiş. Bununla ilgili diyor. Biz abi bunların genotiplerini yine bulmaya çalışalım. Erkek çocuğu bu özelliği göstermiyor. X büyük R, Y, X büyük R, Y, X küçük R, X küçük R. Bir numaralı birey hastalık genini hem annesinden hem babasından almak zorunda. X'in birini anneden, X'in birini babadan almak zorunda ki çıkabilsin ortaya. 2 numaralı birey sağlıklı olma genini anneden almıştır. Çünkü X'i erkek çocukları anneden alıyordu. 3 numaralı birey sağlıklı olma genini annesinden almıştır. Bakıyoruz 3 numaralı birey de erkek ve X'i annesinden almak zorunda. 2 numaralı bireyin babası taşıdığı hastalık geni bakımından homozigottur. Burada bir saçmalık var. 1 numaralı birey taşıdığı hastalık geni bakımından homozigottur. Evet, her şeyi aynıdır ama erkeklerde homozigotluktan bahsedemeyiz. Neden olmaz arkadaşlar? Çünkü erkekte X var, Y var arkadaş. İki tane X yok ki. O yüzden bunlarda homozigot, heterozigotluk durumundan bahsedemiyorsun. Direkt heterozigot diyebiliyorsun. Hemofili hastalığı ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlış? X kromozomunda çekinik taşınır. Kadınlarda bu hastalığa rastlanma sıklığı erkekten fazladır diyor. Biz ne demiştik? Bunun tersi demiştik. Çünkü erkekte bir tane X var. Dişide iki tane X var. Dişide görülme olasılığı bunun %33 iken erkekte görülme olasılığı bunun %50 idi. Hasta erkekler hastalık genini anneden alır. X'i sadece erkek anneden alabiliyordu. Kan pıhtılaşmaması ile ilgili sorunlar vardır. Kadınlarda her iki X'te de bu allelin çekiniği bulunmak zorundaydı. Cevap Bursa oldu. Yine X kromozomu üzerinde taşınan Bir hastalık ya da bir özellik verilmiş. Bununla ilgili hangileri geni taşımama olasılığı vardır? Şimdi 2 numaralı birey babasından alacak. Bunun taşıma olasılığı var. Bunun bir tanesini anneden alacak. Bunun da taşıma olasılığı var. Bu her türlü anneden almak zorunda. O zaman bu X büyük R, X küçük R. Buradan da X büyük R geliyorsa 4 ile 5'in X büyük R, X büyük R ya da X büyük R, X küçük R olma olasılığı var. Yani bu hastalığı taşımama olasılığı olabilir diyoruz. Kromozomlarda ayrılmama olayına baktığımızda mayoz bölünmenin anafaz 1 evresinde bizler homolog kromozomları ayırıyoruz. Anafaz 2 evresinde de kardeş kromatitleri ayırıyoruz. Meydana gelen bir mutasyonla normalde oluşacak kromozom sayısından farklı sayılar elde edebiliyoruz. Yani 46 kromozomdu. Biz burada 23 kromozom ve 23 kromozom oluşmasını bekliyorduk. Ama buraya geldim. 24 kromozom oluşmuş, 22 kromozom oluşmuş. Eğer otozomlarda ayrılmıyorsa 22 artı X olması gerekirken bir tanesi fazla gitmiş. Ve abi buradaki yumurtayla sağlıklı sperm döllendiğinde Down sendromlu bir dişi, buradaki eksik otozomlu yumurtayla böyle sağlıklı bir sperm çiftleştiğinde ölü, ama burada da Down sendromlu erkeklerde oluşabiliyor. Önemli olan otozomlarda da 44 olacak ve muhakkak bir tane X taşıyacak ki sağlıklı bireyler oluşabilsinler. Bakınız hatta burada ayrılmama sonucunda 21. kromozomdan 3 tane oluşmuş, trizomi oluşmuş ve Down sendromlu bireyler gözükebiliyor. Bunun sebebi neymiş? Burada otozomlarda ayrılmama meydana gelmiş. Bizim gonozom diye bahsettiğimiz yer neresi? Burası. O zaman XXX, XYY, işte X0 gibi hastalıklar gonozomlarda ayrılmamada meydana geliyor. İşte burada gördüğünüz gibi gonozomlarda ayrılmamış iki tane X de bir yumurtaya gitmiş ve sağlıklı bir spermle döllendiklerinde süper dişi oluşmuş. 47 tane birey vardır, 47 tane kromozom vardır. Çoğunlukla kısır ve zeka geriliği görülür. Gonozomu olmayan bir yumurtayla normal bir sperm döllenmiş Turner dişisi. Turner dişisi de yarım dişidir arkadaşlar. Üreme organı, üreme kanalları var ama yumurtalıkları köreldikleri için çoğunlukla kısırdır. Şimdi yine iki tane X var ve sağlıklı bir Y taşıyan spermle dölleyince Klinefelter erkek var. Bu da şöyle bir ortaya çıkıyor. Göğüs ve kas yapısı dişiye benziyor. Dişi özellik gösterebiliyor ama erkek bireylerdir bunlar. Ancak dediğimiz gibi hiç X taşımayan bir gonozom var. Elimizde yumurta var. Sağlıklı bir Y taşıyan sperm var. X yoksa arkadaşlar doğrudan ölüm gerçekleşiyor.
Akraba evliliklerin olası risklerine baktığımızda burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada A ailesinin gen havuzu var. Burada da B ailesinin gen havuzu var. Diyelim ki buradaki hastalıklarla ilgili iki tane gen var. İşte kaç tane karakter var? 1000 tane karakter var diyelim. Yani 500 tanesinden bir tane oranla bu hastalığı getirme olasılığı varmış diyeceğiz. Akraba evliliği değilse ne yaptık? 1 bölü 500 çarpı 1 bölü 500'den eşittir. Yine 1 bölü 2500 şeklinde gidebiliyoruz. Ama aynı gen havuzunda oluyorsa bunlar, aynı gen havuzuna geldiklerinde abi bunların paydası, karakter sayısı aynı olur. Kaç tane allelgen varsa da hepsini bir araya getirebiliyor. O yüzden abi bunların doğacak çocuklarının ortalama %25'i burada sağlıklı. Bir tanesi kesin hasta olabilir, iki tanesi de bunlardan taşıyıcı olabilir diyoruz. Sebebi de aynı gen havuzundan gen aldıkları için. İki farklı gen havuzundan alsalar da daha fazla çeşitlilik de görülebilecekti. Böylelikle kalıtım konusunu komple bitirdik. Anlamadığınız yer olursa dakikasını belirterek yorumlara yazınız. Orada size cevap vermeye çalışacağım. Soru çözümlerini kaçırmamaya dikkat edin. Son konumuz ekolojide görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.